Ambulans mıydı o gelen?
Görmedim Yeter Hanım.
Bana bak Hülya. Ben sana sadece çarşafları düzelt, çayları getir götür diye para vermiyorum, anladın mı? Gözünü kulağını dört açacaksın.
Haklısınız, affedin.
Benim işlerime burnunu sokmazsan her şeye yetişirsin, merak etme. Bir de sana söylenmeyenleri vazife edinme.
Haklısınız, affedin hanımım.
Aa, Gülsüm. Kızım ne bu hal?
Hı.
Ha? Nur Hanım'ın yolladığı kıyafet olmadı tabii, değil mi? Gülsüm, bidona döndün. Nenemin yalaklara su döktüğü bir bidonu vardı. Aham da onu geçtin sen.
Ben gelmiyorum davete mavete.
Olmaz öyle şey. Namık dayın çok üzülür. Hastanede kat açtı. Açılışı için davet veriyor malikanede. Bak ben Handan teyzenle küsüm, ben bile gidiyorum.
Hı. Sen meydanı boş bırakmamak için gidiyorsun.
Sana da iki güler yüz gösterince hemen semer istiyorsun. Gülsüm yeter artık, yeter. Ne oluyor kızım? Eskiden bir kilo aldın mı tartının tepesinden inmezdin. Şimdi tutamıyorsun kendini. Bu böyle olmaz Gülsüm. Yarın sabah doktordayız. Bir baksınlar sana.
Ne doktor anne ya? İştahım açıldı benim, o yüzden yiyorum. Hem canım sıkkın.
Niye canın sıkkın yavrum? Ha? Bak gidelim bir baksınlar. Belki bir sıkıntın var. Belki hastasın. Korkmaya başladım ben Gülsüm. Göbeğin aldı başını gidiyor.
Ne oluyor?
Ferhat oğlum. Hayırdır, senin ne işin var burada? Ambulansı kime getirdin? Birine bir şey mi oldu?
Herkes iyi, herkesin keyfi yerinde.
Bizi mi merak ettin? Özledin de mi geldin yoksa?
Sohbete vaktim yok.
Haklısın evladım. Yükün ağır. Koşturuyorsun hepimiz için.
Araba bekliyor, gideceksiniz.
Nereye?
Malikaneye dayım bekliyor. Ona göre eşya alın yanınıza.
Hemen mi gidiyoruz abi?
Hemen. Dayım bekliyor, acele edin.
Niye gidiyormuşum evimden? Zahmet olmazsa bir de onu anlatsan.
Ne zaman anlattım? Ben gidilecek diyorsam gidilir.
Orası öyle de Handan teyzenle aram açık benim. Ben 2 aydır o eve ayak basmıyorum. Bu gece de sırf Namık dayın ısrar etti diye 5 dakika görünüp gelecektim davetten.
İyi o zaman. Gitmişken kalırsın.
Gülsüm! Yeter artık, yeter. Abini duydun. Kalk, kalk toparlan. Puh, Allah cezanı vermişsin senin.